Sabah ekranı kaldığı yerden devam ediyor. Ekonomi gündemini konuşuyoruz, dünyayı konuşuyoruz. Dünyadan Türkiye nasıl görünüyor, Türkiye'den dünyaya nasıl bakıyoruz onu konuşuyoruz. Barışcan Yücel, Vişne Akademi Yönetim Kurulu Başkanı karşımda. Barış Bey günaydın.
Günaydınlar, merhabalar, iyi çalışmalar dilerim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, biz böyle erkenden kalkınca böyle ister istemez güne herkesten önce başlıyoruz. Önce başlayınca da böyle acayip bir enerjik oluyoruz. Bakmayın böyle akşama doğru böyle yavaş yavaş yelkenler fora ama sabah ne kadar dinamik olursak erken kalkan yol alır, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Şimdi gündem çok yoğun. Cumhurbaşkanı Madrid'de işte Amerikan Başkanı ile bir görüşme yapacak ve bu görüşmede de e, özellikle İsveç ve Finlandiya'nın Avrupa Birliği üyeliğine karşı F on altılar, F otuz beşler, KASTA ve eminim pek çok konu konuşulacak. Şimdi bu yurt dışı gelişmeler tabii ki Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü adamlar hapşuruyor, biz artık zatürre oluyoruz. Bunun da önüne geçmemiz için ilaç yetmiyor artık.
Evet.
Böyle ameliyat yapılması lazım, köklü tedbirler alınması lazım. Siz nasıl bakıyorsunuz bu küresel gelişmelerin özellikle bize yansımalarına?
Evet, özellikle son dönemlerde küresel bazdaki gelişmelerde tabii ki dolar T L kurunda yukarı yönlü e, ivmelenmeler yaratabiliyor ama daha çok petrol fiyatları hakkında e, konuşursak aslında kısa vadede ciddi anlamda e, petrol fiyatlarında öncelikle bir kar satışı geldi. Venezuela'daki e, petrol sevkiyatının iki sene sonra tekrardan canlanmış olması, <clears throat> Joe Biden'ın petrol üreticilerine yazmış olduğu mektup e, vesaire gibi gelişmelerle bir yirmi dolara yakın e, kar satışı e, gözlemlenmişti. Fakat şu anda e, hem teknik hem de psikolojik anlamda önem düzeyi çok yüksek olan yüz dolar seviyesinin üstünde e, fiyatlamalarına devam ediyor. E, yarın OPEC toplantısı var. OPEC toplantısında herhangi bir arz kısıntısı beklenmiyor. Bir öncekinde e, gene e, beklentileri karşılamışlardı. Ama e, olası bir e, petrol fiyatlarında tekrar yukarı yönlü ivmede artan imalat endüstrisindeki maliyetler ciddi anlamda hem Avrupa ekonomisini hem de Amerika ekonomisini e, negatif yönde etkileyecektir. O iki büyük e, gücün, özellikle lokomotifin Fed olduğu bu tren vagonlarında Avrupa Birliği'nin de e, etkilenmesi, resesyon, daha sonrasındaki oluşabilecek bir durgunlukla stagflasyon evrelerinin tekrardan canlanabilecek olması bizim yurt içi piyasalarda enflasyon tarafında çok ciddi sert yükselişlerin yaşanmasına neden olabilir. Zaten halihazırda kendi içimizdeki yurt içi piyasalardaki iç dinamiklerde bazı sıkıntıların olduğunu görüyoruz.
ve bazı e, hem e, yapısal reformlar konusunda hem de e, kültürel anlamda e, geri kalma durumları var. E, bu süreçte yurt dışından gelebilecek ciddi anlamda negatif etkilerin hem T L tarafında satışların devam edebilmesine, kurların bir miktar daha yükselebilmesine ki hani şu seviye bu seviye gibi e, direnç olarak e, dolar T L, euro T L ve sterlin T L kurlarında e, hedef belirtmek biraz sakıncalı olabilir. Çünkü daha çok forward e, işlemlerine göre başa baş noktalar hesaplanarak e, belli noktalar belirtilebilir. Çünkü opsiyon piyasasına baktığımızda da kademeler ciddi anlamda azalıyor ve alış satış opsiyonları arasında e, ciddi şekilde el değişimlerinin olduğu gözüküyor. Böyle bir durumda kurun bir miktar daha yukarı gidebilme ihtimalinin e, devam eden jeopolitik riskler, özellikle Rusya-Ukrayna e, arasındaki e, husumetin, savaşın devam ediyor olması, e, bunun jeopolitik riskleri artırıyor olması, güvenli liman talebi gören altın henüz ciddi anlamda tekrar fiyatlamadı. bin yedi yüzlere doğru bir geri çekilme yaşayabilir ama dolar T L'nin yukarı yönlü momentumunu koruması gram altın tarafında ve özellikle az önce bahsettiğim petrol tarafındaki küresel bazlı artış, özellikle W T I ham petrolde, e, bizim ülkemizdeki benzin fiyatlarında, doğalgaz fiyatlarında bir miktar arttırabilir. Temmuz ve Haziran ayının e, biz Vişne Akademi olarak e, bir miktar daha Türkiye için sıkıntılı geçeceğini ama e, resesyon riskinin global bazda azalması, ekonomik büyüme verilerinin, göstergelerin bir miktar daha e, ciddi anlamda büyük ekonomilerin olduğu ülkelerde gelmesi, e, Eylül aylarına doğru e, yurt içi piyasalarda da bir nefes almamızı sağlayabilir. Burada e, Temmuz ayındaki Merkez Bankası kararını çok önemsiyoruz. E, minimum üç yüz baz puan arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Ama pas geçilme ihtimali çok yüksek. E, veya da başka türev ürünleriyle veya da enstrümanlarla para piyasasına müdahale ederek e, kuru aşağıda tutup faizi arttırmadan bir hamle yapılabilir. E, fakat e, şu anda e, köprüden önceki son çıkış Lagarde Haziran ayını, ayında pas geçmişti. Hemen Haziran ayı sonunda sözlü yönlendirmelere başladı. Temmuz ve Eylül'de minimum yirmi beş baz puan arttıracağız gibi. bin dokuz yüz doksan dörtten beri en agresif faiz artışını yapan bir Fed var. Onun dışında e, o trene takılmış, o kervana takılmış Merkez Bankası var Avrupa tarafında. E, bizim Merkez Bankamız dur izle politikası yaparsa e, bu denli e, imalat sanayindeki e, ham maddelerin ve e, maliyetlerin arttığı, petrol fiyatlarının hala yukarı yönlü potansiyelini koruduğu, merkez bankaların hızlı bir şekilde sıkılaştırma para politikasına gittiği ve resesyon riskinin olduğu bir süreçte e, yurt içi piyasalar için e, çok fazla pozitif konuşamayabiliriz diyebilirim.
Şimdi e, Barış Bey, öyle bir özet yaptınız ki böyle, şimdi siz anlatırken ben Amerika'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Türkiye'ye şöyle bir dünyayı dolaştım.
Şimdi gelelim e, bu özetin içinden benim size sorularım var. Şimdi Biden dedi ki, ey petrol üreticileri, ne yapın artık stoklarınızı biraz az açın. Çünkü gerçekten dünya ekonomisi petrol üreticilerinin e, ve büyük şirketlerin ciddi anlamda tekeline girmişti. Onlar muhtemelen stoklarının stoklarından kullanıyorlar ve üretimi de artırmadılar. Stoklarını bitirme niyetine girdiler. Çünkü iki yıllık pandemi döneminde görüyoruz ki stoklar fena halde şişmiş vaziyette. Peki Biden'ın bu çağrısı petrol üreten ya da ihraç eden ya da bunun dağıtımını yapan, işleten büyük şirketler üzerinde etkili oldu mu sizce? Aslında birazcık fiyatların düşmesinde hani bana göre biraz etkili oldu ama yeteri kadar etkili oldu mu? Ya da bundan sonra daha düşüş bekliyor muyuz biz Brent petrolün fiyatında?
Etkili oldu tabii ki. Özellikle işte sizin de bahsettiğiniz gibi, altını çizdiğiniz gibi Biden'ın yazmış olduğu mektup, Venezuela tarafında iki sene sonra sevkiyatların tekrar başlaması, İran'la Amerika'nın nükleer anlaşmaya varabilme ihtimallerinin artması gibi olaylar petrol fiyatlarında bir gerileme yaşattı. Ama sözlü yönlendirmelerin e, kısa vadede bazı e, şeyleri yaptığını, e, kar satışlarının yaşanmasını gösterdiğini e, altını çizebiliriz. Ama e, daha ciddi adımların atılması lazım. Ekonomik büyümelerin artması, yani talebin arttığı oranda arzın artması gerekiyor ki e, bir şekilde petrol fiyatları dengelenebilsin. Eğer bu şekilde bir adım atılmadığı sürece yüksek enflasyonla baş etmeye çalışan dünyada e, petrol fiyatlarının yukarı yönlü momentumunu korumaya devam ettiğini söyleyebiliriz ki Brent petrol dahil olmak üzere W T I ham petrolde de yaklaşık sekiz dolara yakın yükselişler, sekiz ila on iki dolara yakın yükselişler, zirveleri tekrardan deneme ihtimalleri var. yüz dolar çok kritik bir seviye. Piyasa psikolojik ve teknik açıdan önem düzeyini yüksek vurguluyor ve bu seviye üstünde kaldığı sürece ki teknik e, anlamda da baktığımızda hem iki yüz günlük hem de seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamaların üzerinde fiyatlar e, fiyatlanmaya devam ediyor ham petrol. Ayrıca e, R S I, stokastik gibi teknik göstergeler de yukarı yönlü momentumun korunduğuna işaret ediyor. Kısa vadeli geri çekilmeler yaşanabilir petrol tarafında ama her geri çekilme piyasa tarafından tekrar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ta ki ne zamana kadar resesyon risklerinin azalma ihtimalini piyasanın görmesi lazım, tam istihdam seviyelerine ulaşılması lazım, işsizlik oranlarının global bazda azalması lazım ve OPEC'in atacağı adımların hem öngörülebilir hem de attıkları adımların arkasında durması lazım. Çünkü doğalgaz ve petrol konusunda şu anda Rusya tarafı da çok ciddi anlamda e, sıkıntı yaşatabilir. Çünkü ruble ile olabilecek bir e, şey dışında kabul etmiyor. E, savaş devam ediyor ama eskisi kadar gündemde değil. Aynı zamanda NATO'nun varlığı sorgulanırken bir anda işte Macron e, Avrupa Birliği'nin kendi ordusunu kurması gerekiyor derken geri adım atması, e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılabilme durumunda Türkiye'nin net tavrını ortaya koyması. Hani şu anda zaten siyasi ve politik olarak da bir belirsizlik var. Jeopolitik riskler devam ediyor. Enflasyonist ortam ciddi anlamda var. Sıkılaştırma para politikası emtia piyasasını destekliyor. Emtia piyasası desteklenirken de bundan ham petrol de e, nasibini alır diye düşünüyoruz.
Şimdi tabii Amerika elektrikli araba üretimine geçtikten sonra ve Amerika'daki petrol rezervlerinin e, miktarı da oranı da artınca Amerika'nın eli biraz güçlendi. Petrole bağımlılığı Avrupa'ya göre Amerika'nın şu anda daha az. Amerika'dan aldığım bilgiler de zaten bunu doğruluyor. Aslında Avrupa şimdi kara kara düşünüyor. İşte Almanya elektrikli üretimde Amerika'ya kaptırdığı için hibritle ele araç üretimine yöneldi ağırlıklı olarak. Bir taraftan nükleer santrallerini revize ediyor. E, dünyanın en büyük nükleer gücü Fransa nükleer santrallerini tekrar üretimini artırıyor. Amaç tabii Rusya'nın Rusya'ya olan bağımlılığın burada azaltılması. İşte Rus e, tankerlerinin sigortalarını kaldırdılar. Yani bu tankerlerin güvenliğinden sorumlu olarak Rusya'da ciddi sıkıntı. Uçaklarda yaşadığını Rusya gemilerde de yaşanıyor. Yani böyle acayip bir e, oyun oynanıyor. Felaket manipülasyonlar var. Şimdi Türkiye'nin burada alması gereken pozisyon hakikaten çok önemli. Yani çok böyle ben o anlamda dış politikada son dönemde atılan adımlara şöyle bakıyorum. Hmm, evet NATO'ya girersiniz ama bir şartla, evet biz F otuz beşlerimizi ve F on altılarımızı çözelim. Değil mi? Sonuçta Rusya ile aramız iyi değil, iyi kötü değil. Biz Rusya'nın e, mimli ülkeler arasında değiliz. Türkiye'nin bu stratejik coğrafya içerisinde ekonomisini hani daha az etkilenmesi açısından yapması gerekenler neler sizce?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında yapılması gerekenler şu son dönemdeki dış e, siyasette atılan bazı adımlar ciddi anlamda Türkiye'nin önümüzdeki on on beş yılını etkiledi diyebiliriz. Şöyle bir durum var, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamada ilk savaşın ilk günlerinde ne e, Ukrayna'dan vazgeçeriz ne Rusya'dan açıklamasıyla zaten bu süreci e, politik bir zemine oturtup e, iletişimi kuvvetli bir şekilde kurarak tatlı tatlı götürme yönteminde olduğunu bütün dünyaya belirtmişti. Sonra Zelenski ile yaptığı görüşmelerde Avrupa Birliği'nin ipiyle kuyuya inilmez, çok güvenme sırtını dayama demiş olmasıyla birlikte e, sonrasında zaten Avrupa Birliği'nin almış olduğu kararlar, yaptığı adımlar bütün dünyaya tekrardan kendilerinin nasıl bir ikiyüzlü politika yaptıklarını da göstermiş oldu. E, Yani aslında bakıldığı zaman dış siyasette şu anda özellikle Rusya-Ukrayna geriliminin savaşının artmış olduğu dış siyasette e, ve Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın almış olduğu tavırlarda, NATO'nun almış olduğu tavırlarda Türkiye doğru ve güzel bir siyaset yapıyor. Özellikle Finlandiya ve İsveç'in e, terör örgütlerinin e, yuvalanmış bir yeri olması ve oradaki olası e, güvenlik sorununu yaşatabilecek kişilerin veya da kurumların kapatılması veya da Türkiye'ye e, iade edilmesi istekleri, F otuz beş konusunda bir anlaşma önerisi. Yani Türkiye kaostan beslenen bir ülke, biz krizlerden beslenen bir ülkeyiz. Kaosu seviyoruz şundan ötürü, kaos iyidir, güzeldir, geliştirir ama yönetilebilen kaos geliştirir ve kendimizin yarattığı bir kaos geliştirir. E, yönetemediğimiz bir kaosun içine düştüğümüzü düşünmüyorum şu anda. Sadece e, etkilendiğimiz iç siyasette yapılan bazı hatalar, yanlışlar var. Umarım ki yakın zamanda onlardan da dönülür ki e, ülkemiz güzel, rahat bir nefes alır. Ama dış siyasette, dış politikada şu anda aslında güzel götürülüyor. Yaz aylarında özellikle e, Kuzey Kıbrıs ve Türkiye'nin güney sahillerine gelecek olan, çünkü e, Avrupa Birliği hava sahasını kapattı Rusya'ya ve Rus turistlerin akın akın geleceği yer Türkiye. Zaten Türkiye onlar için bir cennet her zaman. Yani Türkiye herkes için bir cennet her zaman. Akın akın gelebileceği bir ülke. E, bu ne demektir? Döviz girişi olacak tabii ki. Onun dışında e, Rus oligarkların e, veya da ciddi Rus iş adamlarının yatırımlarını Türkiye'ye yönlendirmesi durumunda ciddi döviz girişleri olabilir. Gene Orta Doğu ülkeleriyle yapılabilecek swap anlaşmaları önümüzdeki günlerde, zaten Suudi Arabistan'dan gene e, bir görüşme yapıldı Ankara'da. E, oluşabilecek swap anlaşmaları veya da döviz girdileriyle dış politika bu denli, yani Türkiye masaya oturduğu zaman e, talep ederek oturuyor NATO ile şu anda. Çünkü bir ülkenin e, hayır demesi o ikisinin e, giriş sağlayamaması oluyor ki Türkiye'nin bu denli net katı kurallarla Finlandiya ve İsveç konusunda tavır sergilemesi aslında Rusya ile olan ilişkilerimizi de arttırıyor. Çünkü e, Putin de en başta yaptığı açıklamada hiçbir şekilde o ikisinin NATO'ya girmesini istemiyoruz. Girerlerse aynı askeri müdahaleyi Finlandiya'dan başlatırız demişti. E, e, son yaptığımız politikada da Rusya'nın da işine gelen bir politika, Türkiye'nin de işine gelen bir politika. Sadece şu yaz aylarındaki e, olası kur şoklarını ve artacak olan enflasyonu e, geçiştirebilirsek dördüncü çeyrekliğe doğru Türkiye biraz daha nefes alır diye düşünebiliriz.
Şimdi tabii e, o kadar keyifli ki böyle hani biraz daha iyi olduğumuz bir konuda konuşmak hakikaten çok keyifli. Çünkü orada doğru hamleler var. İşte bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra e, nereye götürdün şimdi beni diyeceksin değil mi Barış? <laughs> Ondan sonra e, Türkiye ile Yunanistan'ın e, ortak üye olmadığı bir e, topluluğa, bir birliğe E, Kıbrıs Rum kesiminin aslında girmesi mümkün değildi ama Kıbrıs Rum kesimi bugün bizimle aynı masada e, oturarak e, pazarlıkların içinde yer alıyor. Bir kısa reklam arası vereceğiz. E, seni bırakmak istemiyorum. Reklamlardan sonra e, Türkiye bacağında yapısal reformlardan bahsettin ki bu aslında bence seçime kadar konuşulmayacak ama aslında en çok konuşmamız gereken konu. Bundan bahsedelim ama kısa bir reklam arası. Çaylarımızı, kahvelerimizi tazeliyoruz. Ne yapıyoruz? Ayrılmıyoruz ekranlardan. Evet, Barışcan Yücel'le sohbete kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Avrupa'nın derdi bizi gerdi, Amerika'nın derdi bizi gerdi. İyi de biz ne yapacağız şimdi? Dolar T L ne olacak? Vatandaş diyor ki yahu biz ne yapalım? Altın nereye gidiyor? Ons nereye gidiyor? Yine Avrupa'ya döneceğiz, illaki Amerika'ya döneceğiz ama tabii ki bize bir bakalım. Ee, aslında önemli bir cümlem vardı ilk açılışta yaptığın konuşmada. Türkiye'nin ne yapıp edip şu dönemde, şu bekleme sürecinde yapısal reformları yapması lazım. Yani makro ihtiyati tedbirler okey, yan yollardan gidelim tamamdır, herhangi bir problem yok ama asıl yapmamız gerekeni seçime rağmen yapıyor olmamız gerekiyor. Ne diyorsun?
Evet, kesinlikle. Ee, bu sadece seçim özelinde de değil aslında. Türkiye'nin geleceğini ciddi anlamda örmemiz gerekiyorsa bunların yapılması gerekiyor. Bu da e, beş tane e, ilke sayabilirim aslında. E, çünkü doları bu faiz artışıyla falan e, durdurmak biraz e, yani tabii ki etkili ama zorlaşabilir. E, öncesi güçler ayrılığı ilkesi. Yani yapısal reformlar illa ekonomik alanda yapılacak diye bir şey yok. Türkiye'nin ciddi anlamda e, vizyonla vizyon katacak hareketler olması lazım. Bunlardan başlıcası güçler ayrılığı ilkesi. İkincisi parlamenter sisteme dönüş olması gerekiyor. Üçüncüsü bağımsız yargı. Dördüncüsü hem kültürel anlamda aydınlanma. Çünkü ciddi anlamda e, Türklük kültürünü, e, Türk yaşam tarzını e, bir nevi ya unutmaya başladık ya da dejenere olmaya başladık. Mülteci sorunuyla ekonomimiz hem aynı zamanda ciddi zarar görürken aynı zamanda da kültürel olarak da zarar görüyoruz. Ve e, eğitim başta olmak üzere teknoloji ve ağır sanayide ciddi önlem, e, atılımlar yapılması lazım. Bu beş adım atıldığı anda hem ekonomimizin hem iç huzurumuzun, refahımızın hem büyümemizin, çünkü Türkiye büyümek için o kadar elverişli bir ülke ki, yani E, işte üç tarafının denizlerle çevrili olduğundan mı bahsedelim? Dört iklimin yaşandığından mı bahsedelim? Turizm cenneti olduğundan mı bahsedelim? Yeraltı kaynakları olduğundan mı bahsedelim? Jeopolitik konumu gereği olduğu e, durumdan mı bahsedelim? İstanbul gibi, Çanakkale gibi dünyada sayılı doğal boğazları olan bir dünyanın iki tanesi bizde, bundan mı bahsedelim? Yani e, dış politikadaki ilişkilerimizi e, ılımlı götürdüğümüz sürece ve iç politikada da ciddi anlamda güçler ayrılığı ilkesini altını vurgularsak e, zaten dolar onun üstüne çıkmaz. Yani e, yavaş yavaş düşer, bir anda düşmez ama bunlar yapıldığı zaman yurt içi piyasalarda ciddi anlamda reformlar yapılmış olur. Ee, ve bu da hem ekonomiyi hem iç huzuru hem dinginliği hem de geleceğimize olacak büyüme ivmesini ciddi anlamda arttırır.
Aslında liberalleşme ve serbest pazar ekonomisini ekonomideki liberalleşmenin yanına diyorsunuz ki siyasette de bir liberalleşme olursa ikisi beraber kapitalist sistemde ya da bu serbest pazar ekonomisinde birbirini tamamlar. Ekonomide tamam yapıyoruz, serbest pazar ekonomisini uyguluyoruz ama siyasette bunu yapamıyoruz. Tüketicinin aslında piyasalara daha müdahil olduğu, daha aktif olduğu bir e, ekonomik sistemde aslında fiyatları belirleyen üreticiler değil, tüketiciler olması lazım. Ne dersiniz?
Fiyatları belirleyenin e, aslında baktığımız zaman devletin kısmi kontrolüyle tüketiciler olması lazım. Çünkü üreticiler e, fiyatları belirlerse tüketicinin halini e, düşünmeden belirleyebilirler ve e, devlet de bunu kontrol mekanizması altına almaz, gereğinden fazla serbest bırakırsa e, enflasyonun önüne geçemeyiz.
Tabii ki. Peki, e, şimdi ikinci önemli konu tabii ki altın fiyatları. Şimdi e, baskılanan ve belli bir işte bin sekiz yüz elli iki bin dolar arasında sıkışan bir ons altın fiyatından bahsediyoruz. E, Temmuz ayında F E D Başkanı'nın yetmiş beş baz puanda hani minimum artırdığını hesap edersek Temmuz'un yirmi altısından sonra altının daha çok baskılanacağı tabii görünüyor. Ama ne hikmetse <laughs> yani böyle her şey aynı anda yükseliyor, <laughs> aynı anda düşüyor. Yani bildiğimiz bütün iktisat kurallarının tamamen dışında yaşıyoruz şu anda.
Aslında Sami Bey şöyle bir durum var. Yani e, altın nelerden beslenir dediğimizde altın güvenli liman talebini görebilmesi için jeopolitik risklerden beslenir. Şu anda dünyada jeopolitik riskten daha fazla bir şey yok. Rusya-Ukrayna dibimizde savaş devam ediyor. Çin'le Tayvan'ın ne olacağı belli değil. Bir gece Çin Tayvan'a girdim diyebilir. Ee, Uygur Türkleri ile Çin'in arasında Sincan bölgesinde zaten bir gerilim has safhada her zaman, altını çizmek de isterim bunun da.
Onun dışında e, Amerika'da işlerin çok iyi gitmediğini biliyoruz. Özellikle siyahilerle beyazların e, Trump seçimi kaybettikten sonraki süreçte tekrardan e, yani bir dokunulsa tekrar alevlenecek gibi bir durum var. Avrupa'da baktığımız zaman yani Kuzey Kore, A B D e, sıkıntısı bitmiş durumda değil. E, Kuzey Kore çok kapalı bir ülke, yarın atacağı adımı kimse kestiremiyor. A B D Çin arasındaki eski ticaret savaşları e, had safhada devam etmiyor ama gizli saklı soğuk savaş olarak devam ediyor. Yani jeopolitik riskler ciddi anlamda var. E zaten altını yukarı çağıracak özellikler jeopolitik risklerdir ve enflasyonist durumlardır. E, dünya enflasyonla boğuşurken altının bundan nemalanamaması, yani altının yükselmesi için her türlü koşul varken altının bu denli yükselememesi, Fed'in attığı adımların, agresif politikaların, dolar endeksinin şu andaki fiyatlamalarının ve ciddi anlamda da doların küresel bazda klik bir rol oynaması. Çünkü ilerleyen günlerde biz dolar kıtlığıyla karşılaşabiliriz. Yani bu denli sıkılaştırma para politikasını Fed'in agresif ve şahin bir tonda devam ettirmesi, ciddi anlamda e, varlık alım programını sonlandırması, sonlandırmaya çok ciddi anlamda netleştirmesi diyeyim hatta ve faiz artışlarına devam edecek olması e, doların küresel bazda bir kıtlık yaşanmasına neden olabilir. Bu zaten sadece e, altın fiyatlarına değil, euro dolarda da görüyoruz. Lagarde'ın yapmış olduğu sözlü yönlendirme ki tecrübeli bir isimdir. Daha önceden I M F başkanlığı da yaptı. Şu anda Avrupa Merkez Bankası'nın koltuğunda oturuyor. Yani tamam, Haziran dokuzun, dokuz Haziran'daki toplantıda e, hata yaptılar ama hatanın neresinden dönülse kârdır. E, şu anda o da e, kervana katılma şiarıyla hareket ediyor. E, iki tane yirmi beş baz puan minimum arttıracağız dedi. E şimdi bu euro doları günlük bazda yukarı çekti. Euro dolarda bir sıfır altı otuz, bir sıfır yedi yetmiş ve bir sıfır sekiz elli gibi üç tane çok kritik teknik seviye var. Bu seviyelerin üzerine Euro doların kısa vadede çıkma potansiyeli yok ki ciddi sözlü yönlendirmede usta bir isimdir Lagarde. Ve yapacağını söyledi ve Avrupa Birliği de
Evet. Ve bilanço daraltmasına da gideceğim dedi. Varlık alımlarını durdurdum dedi.
kesinlikle, kesinlikle sıkılaştırmaya çok net bir şekilde gideceğini söyledi. Bu euro doları bile yukarı çekmezken şu anda küresel bazda doların çok ciddi bir e, önemi var ve dolar küresel bazda değer kazanıyor. Tamam, bizim yurt içi dinamiklerimizde sıkıntılar var T L'nin değer kaybetmesinde ama dolar T L'nin bu denli sert yükselişler yapması, kur atakları yaşanması sadece iç piyasanın dinamikleriyle alakalı değil. Dış piyasanın ciddi anlamda doların küresel bazda bir değer kazanması var ki dediğimiz gibi altın ons gibi güvenli liman talebi gören değerli metallerin en başındaki ürünü yukarı çıkması için her ortam hazırken yukarı çıkamıyorsa bu demektir ki gelişmekte olan ülkelerin vay haline.
Evet.
Bu sadece bizim değil yani.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Barışcan Yücel, Vişne Akademi Yönetim Kurulu Başkanı.
Önümüzdeki haftalarda yine sizi stüdyomuzda da ağırlamak isteriz. Çok sağ olun, var olun diyoruz.
Çok memnun olurum.